Kara hindiba gökyüzüne saçılıyor. Vay canına, işte bu inanılmaz.
Hı? Nedir o?
Hmm, bak işte burada.
Hı?
Burada. Bu geçen sene içinde arı sakladığımız fanus.
Ha? Ama bu kara hindiba.
Arının taşıdığı bir tohumdan olmalı.
Her neyse, götürüp atalım.
Hey, hadi ama nasıl böyle bir şey söylersin?
Hı?
Aylarca orada yaşamayı başarmış. Ama sen onu götürüp çöpe atmaktan bahsediyorsun.
Hmm. Abartıyorsun. Alt tarafı bir kara hindiba.
Hayır değil.
Hı?
Ah, dinle. Sıradan bir bitki, hatta bir böcek bile olsa ona özenli davranmak zorundasın. Yoksa tabiatın nasıl bir şey olduğunu asla anlayamazsın. Tabiatı anlamak da insanı olgunlaştıran bir şey. Beni anlıyor musun?
Ee, e, anlamıyorum.
Tahmin etmiştim. Tamam, bak o zaman. Fanta gözlü. Al, tak şunu, hadi.
Hı?
Şimdi kara hindibaya bak.
Hmm. Aa, ağlıyor. Neden biliyor musun?
Bir de soruyor musun? Sen atacağını söylediğin için.
Ne?
Hmm. Şimdi beni anladın mı? Fanta gözlükle baktığın zaman bitkilerin ve hayvanların da insanlar gibi duygular olduğunu görebilirsin.
Ha, çok garip. Ha, özür dilerim. Lütfen artık ağlama. Söz veriyorum seni çöpe atmayacağım. Buldum. Onu götürüp bahçeye dikeceğim. Tamam, buraya dikebilirsin.
Aa, affedersin.
Hı? Hmm.
Rica etsem beni güneş alan bir yere diker misin?
Ka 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 konuştu.
Hı hı. Fanta gözlük sayesinde bitkilerle de konuşabilirsin.
Ciddi misin?
Her şey için çok teşekkür ederim. Çok iyisin.
Rica ederim.
Hmm, ben o kara hindibayı kıskandım.
Hı?
Ben yerimi sevmiyorum. Lütfen bana yardım eder misin?
Ben çok susadım.
Birazcık yerim değişse ne kadar iyi olur.
Lütfen yardım et.
Ben burada hiç
Lütfen bana
Yerimi de hiç
mutlu değilim. Başka
yardım
sevmiyorum.
bir yere geçsek daha iyi olur mu?
et.
Hem
Lütfen.
Lütfen yardım et, lütfen.
de çok susadım. Bize yardım etse ya.
Lütfen bana biraz su verin. Son yağmurdan beri su yüzü görmedim.
Niye böyle bir şey oldu hiç anlamadım.
Onları bu halde bırakamayız. Yardım edelim bari.
Haklısın.
Yardım et bana, sen de sula.
O kadar da zor değil. Sen yapabilirsin.
Aa, burada neler oluyor? Nobita bahçeyi mi suluyor yoksa?
Şuraya bak. Bizim tembel Nobita bahçedeki bitkileri suluyor.
Bu kaçırılmayacak bir manzara.
Hı?
Ne?
Baksana, kediler bile benimle alay ediyor.
Onların söylediği bu değil. Sen sadece öyle dediklerini hayal ediyorsun.
Aa, yeter artık.
Aa ya. Aa. Hadi ama arada bir de olsa eğlenmek için de kullanabilirsin.
Hı. Bir şey yapmak istemiyorum. Hı? Ha? Karıncalar. <laughs> Doremon dolapta biraz Dora saklamış olmalı. Pekala, gözlüğü alıp bakabilirim. Hı?
Kış mevsimi için hazırlık yapmalıyız. Tembellik etmememiz gerekiyor. Yoksa bizim de Nobita'dan bir farkımız kalmaz. Çok çalışmamız lazım, çok.
Çok çalışmamız lazım, çok.
Ee, karıncalar bile benimle dalga geçiyor.
Oh.
Oh, Nobita ders çalışıyor. Bu gördüklerime inanamıyorum.
Hı? Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz Nobita.
Çok teşekkür ederiz Nobita.
Artık kimse benden şikayet edemez.
Suladığın için çok teşekkür ederim.
Çiçeğin iyice büyümüşe benziyor.
Aha. Evet.
Hey Nobita!
Ha?
Seni almaya geliyoruz.
Cihan ve Suneo geliyor. Ah.
Nobita, bizimle beyzbol oynayacaksın değil mi?
Yeteneksiz de olsan bize katılmana izin veriyoruz. Aslında bize teşekkür etmelisin.
Hmm. Gitmeyeceğim. Çünkü yine kaybettiklerinde beni suçlayacaklar.
Beyzbolda iyi değil misin?
Ha?
Biz gidelim Cihan, maça geç kalacağız.
Hmm.
Haklısın.
Hı?
Sonra yine geliriz.
Eğer iyi değilsen o zaman daha çok çalışmak zorundasın.
Ha? Hmm. Kes şunu, ukala bitki.
Aa.
Ee, hı? Hı? Karahindiba.
Yardım et. Lütfen yardım et.
Ah.
Yardım et bana lütfen. Yardım et. Kurtar beni. Kurtar beni.
Tamam, tuttum seni.
Bir şeyler yap. Yardım et. Ben...
Çiçeğin açmış. Böyle çok güzelsin.
Bu senin sayende oldu. Beni bahçede güneşli bir yere diktin. Dün geceki fırtınadan kurtardın. Teşekkür ederim Nobita. Sen gerçekten, gerçekten çok iyi bir çocuksun.
Aa, önemli değil. Büyütecek bir şey değildi.
Oh. Doremon. Nobita kendi kendine konuşuyor. Umarım kötü bir şey yoktur.
O şey... Um... Hmm.
Hı?
Hadi ama Nobita. Sen de bazen beyzbol oynamalı ya da hareketli bir şeyler yapmalısın. Bu doğru değil. Bütün gün böyle yatamazsın.
Benim hayat felsefem bu. Kendine güvenmediğin sürece hiçbir şey yapma.
Şimdi nasıl hissediyorsun? Kendine güvenin var mı?
Hmm. Hayır.
Aa, olamaz.
Nobita! Bugün gelip bizimle beyzbol oynamak zorundasın.
Canın yansın istemiyorsan bizimle gel. Aa, kaçma, gel buraya.
Kaçma!
Bak yine geleceğiz, kaçma.
Hey, gel buraya! Yine geleceğiz.
Ah, ah, İnsanlar çok kaba. Ama bitkiler asla öyle değil. Ha, ha, ne güzel bir şapkan var.
Teşekkür ederim.
Hmm.
Evet, bunlar aslında benim çocuklarım. Çok yakında hepsi dünyaya dağılacak.
Sahi mi?
İşte rüzgar esiyor.
Ha? Aa. Ha? Güle güle. Güle güle çocuklar.
Aa, hayır. Ben annemin yanından ayrılmak istemiyorum.
Ha? Aa, öyle söyleme tatlım. Sen de gitmek zorundasın.
Aa, ama ben çok korkuyorum. Ay.
Korktuğun için bundan geri duramazsın. Bak bütün kardeşlerin gitti. Hepsi yeni hayatlarına uçtu. Hadi biraz cesaret yavrum. Sen de yapabilirsin. İlk rüzgarda sen de gideceksin, tamam mı?
Hayır, gitmeyeceğim.
Vay canına, bu doğru mu? Tabii ki doğru yavrum. Ben de buraya bir rüzgarla savrulup gelmiştim. Peki nereden? Sen nereden geldin? Senin annen kimdi anne? Buraya çok uzak olmayan bir tren istasyonunda peron kenarındaydı. Güneşli bir gündü. Kardeşlerimle beraber ben de rüzgarla uçup gittim.
Peki hiç korkmadın mı?
Hiç korkmadım. Ben de herkes gibi dünyayı görmek istiyordum. Yorulunca bir trenin tepesine konup dinlendim. Lokomotifin sesi ve yorgunluk yüzünden uyuyakalmıştım. Gece olunca yalnız kaldığım için ağladım. Ama sonra Ay Dede beni rahatlattı. Ve en güzeli, denizi gördüğüm o anı hiçbir zaman unutamam.
Deniz mi?
Hı hı. Çok büyüktü ve masmaviydi. Dalgaların güzelliği büyüleyiciydi ve sonunda bu kasabaya kadar geldim. Ve Nobita'nın penceresinden içeri girdim.
Sence öyle uçup gitmek iyi fikir miydi?
Evet, elbette. Ben de zaten bu yüzden çiçek açtım küçük yavrum. Siz sevgili çocuklarımın doğması için.
Ah, anne.
Evet tatlım.
Tamam, ben de yarın uçup gideceğim.
Öyle mi?
Oh. Ama şimdi çok uykum var.
Sana bir şarkı söylememi ister misin?
Evet.
Buradasın. Ha? Ha? Hı? Hı? Hey! Nereye gittin?
Buradayım.
Ha? İyi misin?
Ay evet, sandığım kadar ürkütücü değilmiş.
Evet ama şimdi uçup nereye gideceksin? Eminim ürkütücü bir sürü şey vardır. Korkmayacağından emin misin?
Biliyorum. Ama annem gibi cesur olmaya çalışacağım. Ve ben de bir yere yerleşip annem gibi çiçek açacağım. Nobita, anneme beni merak etmemesini söyler misin lütfen?
Söylerim.
Hoşça kal.
Kendine iyi bak. Güle güle.
Aa, hadi ben hazırım.
Evet, ben de hazırım.
İyi bir vuruş yaparsan kazanabiliriz. Hadi. Hadi. At şunu.
Yapacaksın sana
Ben de gidip oynayacağım.